Selamlar YouTube'cum, biz geri geldik.
Niye?
Ya abi bu oyun nasıl oynanıyor?
Evet.
Çaktırma, bilerek ses bastım. Belki de uçlar.
Ne oynuyorsunuz gençler?
<clears throat> Abi ne diyeyim?
Kanka install object varsa.
Feci feci. Bak ben
Sen ne dersin onu oynayacağım abi.
Arbor göstereyim de.
Çok mu feci?
Feci.
Tamam.
Feci bu da feci.
Yani rahat olsana.
Ne oynayayım abi söyle.
Hadi lan oradan.
Bir şey söylesenize.
İstediğini oyna.
Hı hı.
Yazıklar olsun bize.
Reyna oyna.
Önce oyna önce. Gekko bak sana Gekko yakışır gibi hissettim.
Öyle mi diyorsun?
Reyna Reyna.
Gekko evet feci Gekko.
Bir ajan seç.
O zaman bundan oynayayım. Feni Gecko.
Silahlar yeni, savaş hep aynı. Tüm füzeler ateşlendi.
Var.
Gizlice bakmak yok.
Elbow smoke'unu attım.
Sis atıyorum.
Evet hepimiz buradan.
Yakın.
Ha, bomba bende.
Oynayacağız.
Wow. Keşke ben de orada oyun oynasaydım.
30 vurdum.
Kapalı koridor.
PS'ydi. Clove S'ydi.
Bir düşman kaldı.
Clove S'li. S low.
Burası.
Gitme. Helal.
Üzülme. Sen elinden geleni yaptın.
Nice.
Tüm füzeler ateşlendi.
Sis atıyorum.
Sağ yakın dikkat.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Geç vur.
Arka bir.
Arkam.
Yok yok. O mid'e dönecek.
Tamam base'de yatmış ya.
Önüne bak, ikisi de orada.
Vandal aldı.
Bir düşman kaldı.
Bir de geldi.
Dolduruyorum.
Rehavet öldürür. Dikkat, patlayıcı.
Sis atıyorum.
Odaklanıyor.
Deadlock burada.
Tüm füzeler ateşlendi. Hedefler tespit edildi.
Sis atıyorum.
Biri sindirildi.
Çok fazla dönüyor.
Yakala. Dolduruyorum.
Reload'dayım.
Çok fazla geldiler oraya.
Lan sarsıyordum.
Giremiyorsan dön.
Dön lan gel dön.
İyi.
Gör yerimi.
Dönüyorum ben ya. Ya da aldık orayı.
Abo.
Nereye dönüyor?
Oyna. Evet. Yanlış yere.
Hele.
Dur.
O hareketten sonra affettim valla.
Geldi CT yakın dikkat. Kal cross kal.
Benim de var.
Sol yakın.
Smoke içi bir tanesi.
Sakin sakin.
Bir düşman
Bir tane daha.
Etti 3.
Smoke, smoke.
Burada duydum lan sanki yok.
Smoke'un içine yatmış beklemiş ya.
İmmo şeyler var.
CG.
Ben dizlerimi indireyim.
O kadar da kötü olamaz.
İmmo uğurluk gördüm.
Ya gördün mü ilkten nasıl sıçtım orada?
Gördüm.
<laughs>
Ne yazık ki. Aynı hatayı ben de yapıyorum bu arada.
Ben yine lurk'teyim.
Tüm füzeler ateşlendi.
Mid geliyor.
Aldım Sova'yı.
Oğlum adam side girdi ha. Ben de side girdim, adam da girdi.
Biri işte burada yakın.
Breach.
Bomba gidiyor.
Breach'im su.
Vuracağım, bekle onları.
Ya Clove gerçekten
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Çok iyi.
ucube ya o çocuk.
<laughs>
Hep de bana patlıyor.
Koştu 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 bir tane attı.
Burak değil mi? Evet doğru.
Ya.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü
Silah lazım.
Sen ne istiyorsun benden ya?
Teşekkürler.
Seviyorum seni.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bırak beni, gidiyorum.
Backside atmıyorum bu arada smoke.
Kapıyı kapatmadım.
Drone gidiyor.
Sisleri salıyorum.
Sağ yakın yok, backside. Lan.
Bomba gidiyor.
Minimap'e bakarken salak
Evet.
Tuzak arka main var.
oldum.
Körüm.
Main var.
Atladı amına.
Biri daha indi.
E.
Bir mini. Ya.
Körüm.
E benim.
Körüm.
Main gelecek mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
120 kilo. Lan.
Biri düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ultim hazır değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
121 iç.
Solun.
Ben biliyorum. Sağım
Evet.
kurutacağım ben birini.
Teşekkürler.
Tabii ki de ben.
Abimi kuruttum.
O biri başka kim olabilir?
Skill çekemiyordum.
<laughs>
Niye bundan şikayetçi gibisin?
<laughs> Çünkü hep ben.
Önce hangisi?
Atmasaydın o zaman. Kahpe.
Zayıflatıyorum.
Hı? Atmasaydın. Allah Allah.
Tüm füzeler ateşlendi. Ultim hazır.
Öleceksin İso.
Sonları geliyor.
Kaçamaz ki, kaçamaz.
Arthur yanına smoke atıyorum.
Öldürdüm.
Elbow smoke yok. Atmadım.
Dikkat patlayıcı.
Ananın geçmiyormuş oradan. Tamam atamadı.
Dur bombayı kurayım. Dur bombayı kurayım.
Sakin sakin oyna.
Solun.
Bir düşman kaldı.
Pardon monsieur.
Burası.
Gel. Sakin.
Yeşilde açtı.
Spike kuruldu.
City sağ.
Sis atıyorum.
Helal.
Helal.
Nice helal size.
Zayıflatıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bir tane mermi attım kaçtı lavuk. Ne oluyor lan?
Bomba gidiyor.
Bok koyarsın.
Lan.
Lan arkam çıktı.
Bir tane daha.
Alo.
Arka geliyor, arka geliyor.
Arkan nasıl çıktı senin?
İki tane arka geliyor.
Smoke'tan vurdu.
Çıktı beni vurdu.
Oyna sen.
Arda Turan.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ya bu Clove.
<clears throat> Oyna A-side oyna.
Arkam geldi. Main geldi. Bizim arka geldi. B.
Öldü öldü.
Gel. Kanka çok iyi. Arkam var lan hala.
Yakala.
Arka seni vurdu.
Nasıl vurdu?
Şaka şaka. Ya.
Ya korktum arka seni vurdu deyince.
Bir düşman kaldı.
Silahımı aldı.
Yaparsın be.
Heh.
Sis atıyorum.
Dolduruyorum.
İki can bizim çocuk. Ölme ölme.
Helal. Ben İsa vursun diye vurmadım bu arada.
Tabii tabii. Aynen.
<laughs>
<laughs> Ben biliyordum zaten o
<laughs>
Ben gene seni izliyordum.
yüzden olduğunu ki.
Gösterdin.
80 tane mermi attım ama.
Silah lazım.
Gel gel ağaç çalış.
Sana kötü bir haberim var.
Teşekkürler.
Ne?
Efendim.
Sat sat sat.
Ben bunları YouTube'a atıyorum.
At sat sat.
<laughs>
Harbi mi?
Evet.
Harbi.
Gayet iyi. Oynasana. Oynayalım.
Ben geliyorum aslında.
<laughs> Harbi bir mahcubiyet.
Tüm füzeler ateşlendi.
Lan. Sola bakıyorum.
Dikkat patlayıcı.
Yakın sayıydı. İyiymiş. Her smoke'tan çıkma artık.
Drone gidiyor.
Girdim.
Burada şey var.
Side sağ, sol, orta.
İkisi sindirildi.
Sağ, sol, orta.
Sis atıyorum. Yakala.
Körüm lan.
İyi uykular.
Smoke'u ağzıma attım.
Dolduruyorum.
Bizim elemanları sayda aldı. Ölme.
Öldüm galiba. Ölmemişim.
Sen niye ortada duruyorsun?
<laughs> Körüm. Öldüm sandım, bir de headshot yedim.
Bir düşman kaldı.
AFK'ya bırak içeri.
İzle o zaman. Öldürme.
O ne lan?
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ananı sikamam. Ölme ölme. Şimdi ölme.
Gizlice bakmak yok.
Oradan gelmeyecek değil arkan gelecek. Alo. Mesih'te.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapalı bomba.
Bıraktı. Çok iyi be.
Kaç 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 kaç. Öldüm.
Bum.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını haklı.
Kaç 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 kaç.
Nereye atıyorsun peki YouTube'a, nereye atıyorsun?
Kanalıma. Nereye atayım?
İsmi kim? İsmi kim?
İsmi kim?
İsmi kim?
Tabii tabii.
Kanka ismi nedir o?
<laughs>
Kim değil?
Hayır, ismi kim?
Bu.
Bu.
Çok bu isim kim kanka?
Ben. Ya. Zorba piç.
Tüm füzeler ateşlendi. Hedefler tespit ediliyor.
Yakın değil.
Spike
Drone düştü.
Sağ dip.
Sesleri salıyorum.
Dikkat patlayıcı.
Spike arkada.
Ne almayın ya, gerek yok zaten. Ne gerek var Spike'a?
Spike. Oğlum adam gelmiş lan. Duymuyorum.
Ben onu körüm. İmdat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ya ucube.
Ultim hazır.
Emin olun hata yapacaklar. Yaptıklarında da
Bir şey diyeceğim. Spike sadece sana değil de biz A çalışıyorken niye B deniyoruz?
Kardeş de oynasın diye.
Ben katılıyorum arkana, evet. Harikasın.
Karşı takıma vermeden olur mu?
Artık bir abone daha bak. Yani bak, bu işini biliyor hadi benden böyle abone kasıyorlar.
Yo.
Silah verebilecek var mı?
Ben mi dedim kötü oyna diye?
Yok. Yani ben kötü
Bakın şimdi.
Tüm füzeler ateşlendi.
oynamadım bu arada.
Kısıtlanıyor.
Oo, dön dön dön.
Zayıflatıyorum.
Orası 3 lan. Arthur arkana dikkat. Benim duymuyor ki.
Dikkatimi
Çok iyisin. Gel side koşacak gel.
Smoke.
Bari CT.
Anana bir tane daha çıktı ya. Biri geçti, diğeri niye bakar ki?
Ananı.
City 2. Geldi.
Gel kaç bana.
3.
Amatör.
Gittim mi sandınız?
Yapma be.
City geldi.
Burada kalayım diyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi orada.
Oturmuş.
Bir düşman kaldı.
Ente.
Ay.
Sis atıyorum.
Gel kaç bana dedi yanıma gel eğil demedim. <laughs>
Hakan abi. Şey gördüm orada bir de. Deadlock'u gördüm direkt CTRL'ye bas.
Çok korktum biliyor musun? Adam çıktı beni tarayacak. Canım azdı zaten.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Para bitti.
Bunu biraz düşün.
Tüm füzeler ateşlendi.
Blokladım.
Kaçış yok. Salıyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Ananı.
Ay. Arkanız koş.
Kendimi kutuda blokladım.
Arkanız koşuyor bir tane.
Vuruyorum. Geliyor Ceren.
Sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anan. Ya şurası da geldi.
Çok korkunç. Hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya çıkıyor.
<laughs>
Neyse iki ulti attılar. Bir round aldılar. Biri ultisi kalmış ama çok kaotik. Tam ya atmıyorum skill mi sikenler diyoruz.
Zayıflatıyorum.
Sakin.
Atıyormuşum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Hedefi.
Sis atıyorum.
Yardım edin.
Dolduruyorum. Geliyor, tut.
Bomba gidiyor.
Benim çocukları var.
Drone gidiyor.
Sağ yakın boş. City sağ. Bir tane de side olabilir.
Canım kalmadı.
Beni.
Ayağını sıktım.
Yardım.
Geldi geldi.
Çok iyi. İso.
Bir düşman kaldı.
Ya. Ay ay ay.
Ya. <laughs> Kurtu atacaktım ben onu.
<laughs>
Kurtu atacaktım ben onu.
Ben çok flick attım.
Taraf değiştiriliyor.
İlk double tap flick attım hem de. Öyle böyle değil.
İşte. <laughs>
<laughs> Ben bir için nasıl vuramadım. Lütfen beni zorbalamayın.
Çok merak ettim onu.
Nasıl yapalım?
Çok
Ayağına bacağına
Ben bir de drone bakma şekli
merak ettim bunu.
pipisine vurdum.
yapayım bence.
3 bacak bir body. 100 vurmuşum adama. Sen de şu.
<laughs>
Oturdum böyle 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 taradım.
Ben de abi. A'da mısın? A'da mısın hani?
A'da mısın A'da mısın?
Adam geride.
O nasıl?
Adam geriden ama.
Jet geliyorum. Korkma yanındayım.
Kapıyı kapatmalısınız bence bir taneniz.
Gel gel korkma gel.
Ben kapatırım.
Klaus sen de benim yanımda mısın dostum?
Değilim.
Sağım sağ olsun. Bura feci.
Geldi buraya.
Feci.
Of
Ölme
Aa, çok
4.
Karabaş.
yardım yalvarırım ya.
Yalvarırım yardım.
Tüm füzeler ateşlendi.
Çok iyisin.
Attım skill'i vallahi kafası.
Benim taraf geldi.
Körüm.
Dolduruyorum.
Geldi sana.
Bir düşman kaldı.
Ha, bu çok kötü.
Tertemiz.
Ay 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 me.
<laughs> Silah seçiyorum yalnız, siktir ettim adamları.
<laughs>
İyiyiz ya.
<laughs>
İşinizi düzgün yaparsanız sorun
Döne döne silah seçiyorum, adam bana eğim koymuş. <laughs> Bu kadar sikleyeceksin tamam mı?
Bir de alma şekli ben.
Füze gidiyor.
Harbi bir dahaymış lan.
Yavaşlattım onu.
Ölme.
Hedef indirildi.
Allah belamı versin.
Vermesin vermesin.
Panik atağım çok fena şu an.
<laughs> Hop.
Yemin ediyorum panik atağım çok kötü şu an. Yakın iki.
Hayır.
İki var.
Geldi buraya geldi.
Yakın biri. Çok yakın.
İkisi de burada.
Deyip dur artık.
O kör atarsan söverim sana.
Allah seni ne yapmasın.
Bir düşman kaldı.
Bunun Spectre var.
Koş üstüne, koş üstüne. Tak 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 tak. Vurdun solda.
O sol yakın bak, duvar sol yakın.
Değil. Sağ yakın.
Kalkma oradan canım.
Dolduruyorum.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı takmayın ha.
Bunu atmasak mı ya?
Düşmanı hafife almak da hata,
<laughs>
<laughs> Niye ya?
Feci.
Jet, silahını bana versene.
Ne oldu ya?
Tüm füzeler ateşlendi.
Elbow'a bakmıyorsun ama.
Biliyorum.
B yok, B yok.
Saydı hediye ettik. Niye hepiniz üçünüz de oradasınız?
Elbow girer.
Dikkat patlayıcı.
Evet, side içi.
Site kalabalık.
Hedefi bul. Düşman yerde. Tuzağımı buldular.
Spike yerleştirildi.
Sol.
2 2.
Bekle bekle bekle, beni bekle.
Bir düşman kaldı.
3 de site.
Dip.
Site.
Ortada.
Kutuda.
Şu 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 şu. Koş üstüne, koş üstüne, beraber koşun.
Dolduruyorum.
Tek tek olmaz, tek tek olmaz.
Ortada şüpheli.
Şüpheli.
<laughs> Ortada.
Güzel info bu arada.
Feci feci.
Ortada. Bir şekilde kazanıyoruz ama ben bu maçta yokum he.
Bence de B olabilir. Evet, bence kapıyı biri kapatmalıymışmış.
Yo gayet varsın. Spreylerin çok güzel mesela.
Skill atıyorum.
Ha yeter. Adam olanı çok bile.
Dikkat.
Evet burası yok. Ben bir de bir öleyim. Hadi.
Tüm füzeler ateşlendi.
Öyle bakayım nasıl söylüyor.
Su var.
Ya gene geldi Spike
Spike A'da
Ama bombe.
oraya at.
düştü.
Kapım kırıldı. <gasps> Ben gene unuttum. Benim füzeleri attığımda mıydı benim kapım kırılıyor.
Sakin oyna.
Dikkat patlayıcı.
Sakin.
Sakin körüm.
Drone gidiyor.
Ölme.
Uy. Gördünüz.
Bir düşman kaldı.
Biri sindirildi.
Oraya kadar bomboş.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bizim base'den bile gelemez.
O nasıl info lan?
Gelemez. O...
Ya mitte mitte.
GG.
Artık B gelir mi ya?
<laughs>
Bence gelmez.
Allah belalarını versin.
Geliyor geliyor, bu sefer geliyor.
O zaman ben de geldim.
Arthur yanımda kalmasaydı çok güzel bir laf edecektim de. Sonra burayı sansürleyecekti. Kalp atmış bir de bana. Giderken dedem.
Mi çıktı?
Gidin şaka.
Ne kadar mit?
Şöyle yedim de
Mit.
çok iyisin. Bilmiyorum evet.
Tüm füzeler ateşlendi.
Beni bilmiyor bak.
Hedefler tespit ediliyor.
Ağaçtan düştü bunlar oynamasın.
Biri sindirildi.
Düşman yerde.
O ne kanka?
Bomba gidiyor.
Bilenme Gaming.
Öyle.
Bunlar bu oyun B kanka.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Elinize sağlık. Lan gidin vurun hadi ya.
Son 30 saniye.
Adam abi plante gitti.
Korktum, ne yapıyorsun? Aha.
Gidemedim.
Savunucular
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
kazandı.
Harika. Şimdi gidip bir şeyler atıştıralım.
Bir şey diyeyim mi? Bu tarafa geçtik ya. O senin yerden silah beğendiğin roundda yerden bir tane ghost aldım, hala elimde duruyor.
<laughs> Ben bir sağa yattım, bir sola yattım. Öldüm Allah, öldüm, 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 yeniden dirildim.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bir sikim yapmadım. Tamam mı? Öyle kazandım. 8-11'le. Nasıl başardım bilmiyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, bir şeyleri, aboneleri, mobileri unutmayın. Sizi seviyorum.